Muhterem Müslümanlar, Hayber'in fetih günüydü. Müslümanlar o gün büyük bir zafer elde etmişlerdi. Zaferin ardından sahabiler sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında canlarını feda eden şehitleri bir bir anıyorlardı. Birinin adı zikredildiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kişi hakkında şöyle buyurdu. Kella inni ra'aytuhu finnâr fi burdetin gallaha. Hayır, ben onu kamu malından çaldığı bir hırka ile cehennemde gördüm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleriyle bizlere kamu hakkını çiğnemenin Allah yolunda ölen bir kimsenin şehit olmasına engel olacak derecede büyük bir günah olduğunu haber vermektedir. Aziz müminler, kamu hakkı hukukullah'tır. Allah'ın hakkıdır. Rabbimizin bizlere emanetidir. Bu emanete sahip çıkmak Müslüman olmanın gereğidir. Kamu hakkına ihanet etmek sadece bir haksızlık değil, aynı zamanda bir zulümdür. Kamu malı ise topyekün bir milletin ortak menfaat alanıdır. Hiç kimse bu mallar üzerinde şahsi ve keyfi bir tasarrufta bulunamaz. Kamu malı sadece hayatta olanların değil, henüz doğmamış çocukların, tüyü bitmemiş yetimlerin, bütün muhtaçların, garip gurabanın da hakkıdır. Kur'an-ı Kerim'de gulul olarak isimlendiren hazine, kamu, belediye, vakıf ve dernek mallarına el uzatmak, insanı dünyada zillete, ahirette büyük bir azaba sürükleyen ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Nitekim Yüce Rabbimiz kim kamu malına ihanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir buyurmaktadır. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna dolar. Yaptığı iş karşılığında aldığı ücretten başka hak etmediği bir ücret talep etmek harama el uzatmaktır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. Bir kimseyi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı olarak ona bir ücret verdiysek, onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hıyanettir. Değerli müminler, hediye kisvesine bürünen her türlü çıkar ilişkisi cehennem ateşinden bir parçadır. Bir kişinin yapabileceği bir iş için birden fazla kişiyi işe almak kamu kaynaklarını israf etmektir. Torpil yapmak veyahut yaptırmak, adam kayırmak ve kollamak gençlerimizin hayallerini çalmaktır. Bir takım kanuni boşluklardan yararlanıp adeta gayrimenkul mafyası oluşturarak kamunun ve şahısların malına haksız yere el, el koymak, sahte belgeler ve yalan beyanlarla bunları haksızca ele geçirmek haramdır, zulümdür.
Aziz Müslümanlar, elektrik ve suyu kaçak kullanmak, toplumun tamamının malına el uzatmaktır, haramdır. Devletin tarımda, hayvancılıkta ve ticarette verdiği destekleri amacı dışında kullanmak, kamu hakkını ihlal etmektir, günahtır. Daha fazla destek almak için olmayan tarlaları varmış gibi beyan etmek ya da vasıfsız tarlaları vasıflı göstermek büyük bir haksızlıktır, zulümdür. Değeri düşsün diye çiftçinin ürününü tarlada bekleterek gerçek fiyatının altında almak, fiyatlar artsın diye kara borsacılık ve stokçuluk yapmak, haksız yere milletin malına el koymak haramdır, günahtır. İhtiyacı olmadığı halde sosyal yardım almak, ailesinden kalan maaşı alabilmek için resmiyette boşanıp gerçekte birlikte yaşamaya devam etmek, ateşten gömlek giymektir. Naylon fatura ile vergi kaçırmak, sahte belgelerle mal beyanını düşük göstermek haramdır, günahtır. Menfaat elde etmek için rüşvet alıp vermek ise Allah'ın lanetine müstahak olmaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "La'netullahi alel-raşi vel mürteşi." Allah'ın laneti rüşvet verenin de alanın da üzerine olsun buyurmaktadır.